Herkese Carpe Diem kanalına merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Trendyol'da yüz elli T L toplamda e, ben altı yüz T L yaptım. Siz de altı yüz T L'den de fazla yapabilirsiniz. Onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce siz de hala kanalıma abone değilseniz ve bu tür videoların kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve videoyu biraz hızlı anlatmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar gerçekten uzun, o yüzden biraz hızlı anlatmaya çalışacağım. İlk olarak nasıl yaptığımı, neler yapacağımızı size anlatacağım. Şöyle Trendyol'un kampanyası var arkadaşlar. Diyor ki bir kullanıcı en çok kaydedilen üç koleksiyon neyse boş verelim. Yani kısaca diyor ki arkadaşlar, Trendyol uygulaması içerisinde üç tane koleksiyon oluşturuyorsunuz. üç koleksiyonda eğer on kaydedilmeye beş T L kazanıyorsunuz arkadaşlar. Toplamda bir koleksiyonda elli T L, üç koleksiyonda yüz elli T L toplam kazanabiliyorsunuz. Ben yaklaşık olarak e, dört tane hesapta yüz elli T L kazandım ve ayrıca farklı iki hesabım var ama onları e, onlarda yüz elli T L kazanmadım, uğraşamadım. Ve ödüller yirmi bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde Trendyol cüzdanın hesabına iletilecektir. Öyle bir kampanya var. Ben bunu size daha detaylı bir şekilde Trendyol uygulaması içerisinde anlatacağım. Ve şimdi şöyle ben size yaptığım şeyleri göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar e, koleksiyon oluşturmuşum. Hot Sunny New yirmi, iki bin yirmi diye arkadaşlar. yüz otuz beş kaydedilme, yüz otuz beş kaydedilme ve en altta yüz otuz yedi kaydedilme. Bu da farklı bir koleksiyonum arkadaşlar. Burada yüz elli T L'm var şu an. Burada da yüz elli T L'm var şu an. Burada da yüz elli T L'm var şu an ve en son olarak burada da yüz elli T L'm var toplamda. Çok işte altı yüz T L var arkadaşlar. Şöyle çıkıyorsunuz. Ardından Trendyol'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bunu paylaşarak normalde kazanıyorsunuz ama ben çok kısa bir yolunu buldum. Paylaşmanıza gerek yok. Kendiniz bir iki üç saatte arkadaşlar, bilmem işte altı yüz saate veya yüz elli şey saat diyorum, kusura bakmayın, yüz, yüz elli T L ve altı yüz T L kendiniz ulaşabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, hesabıma basıyorsunuz. Şöyle ben bir önce çıkış yapayım, size en baştan anlatmaya çalışayım. Şöyle hesabım kısmına basıp giriş yap kısmına basıyorsunuz. Şurada ilk olarak kendiniz arkadaşlar adını ve e, şifresini unutmayacağınız bir e, hesap oluşturuyorsunuz. Şöyle giriş, giriş yapıyorsunuz. Bu sizin has hesabınız olacak arkadaşlar. Burada ilk giriş yaptığınızda Trendyol cüzdanım. Burası çok önemli arkadaşlar. Bu Trendyol cüzdanımı e, onaylamanız lazım. Ben onaylamıştım, alışveriş yapmıştım. Şu kadar kalmıştı. Siz bu Trendyol cüzdanını şöyle bastığınız anda size telefon numarası isteyecek arkadaşlar. Telefon numarasına bir numara yazıyorsunuz. Numaraya gelen kodu onaylarsanız arkadaşlar toplamda on T L veriyor size. Ardından ne yapacağız? Şöyle geri geliyorsunuz. Orta kısımda favorilerim var arkadaşlar. Favorilerime basıyorsunuz. Koleksiyonlarıma basıyorsunuz ve yeniliyorsunuz. Ben buradan Carpe Diem adında bir koleksiyon oluşturmuşum ve iki ürün koymuşum. Şöyle üst kısımda siz de koleksiyon oluşturabilirsiniz. Toplamda üç tane oluşturuyorsunuz. Şöyle iki bin yirmi diye koleksiyon oluşturalım. Şöyle şunu da içine ekleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi bir koleksiyon da oluşturdum. Toplamda üç tane oluşturabilirsiniz ve her üçünden elli T L, toplamda da yüz elli T L kazanabilirsiniz. Şöyle ana sayfaya gelip şuradan koleksiyonunuzda ürün ekleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Şöyle en baştakini seçelim. Aşağı inelim. Gördüğünüz gibi şurada koleksiyonu ekle var. Ona basıyorsunuz. Şuradan iki bin yirmi seçiyorum ve koleksiyona eklendi. Ardından favorilerim kısmına gelip yeniliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada paylaş var ve şurada paylaş var. Ben bunlarla hiç uğraşmayacağım daha önce. Bunu WhatsApp'tan birisine yolluyorsunuz arkadaşlar. Linklerini şöyle paylaşa basıyorsunuz. Bağlantıyı kopyala var. Onu kopyalayarak WhatsApp'tan birisine atabilirsiniz. Şöyle en son hesaplar ayarlarım diyorsunuz ve çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Linkleri birisine yolluyorsunuz. Ardından hesabıma basıyorsunuz. Giriş yapa basıyorsunuz. En alt çıkan, sayfada çıkan üye ol kısmına basıyorsunuz. Şöyle burada diyeceksiniz ki biz o kadar e-postayı nereden bulacağız? Şöyle ben size göstereyim. İlk olarak ee, Trendyol'a bir daha girelim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şurada isminiz neyse diyelim ki isminizin kısaltması, mesela benim ismim Mehmet. Ben de kısaltmasını Memo olarak kullanıyorum. Buradan ee, doksan yedi yapalım diyelim. Kafadan bir şey sallıyorum. Gmail sallıyorum. Şifreyi de kendim oluşturuyorum şöyle. Şöyle buradan erkeği seçiyorum. Üye ol diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim Gmail'im değil. Kafadan salladım. Şifre belirledim. Şöyle girdikten sonra buradan çıkıyorsunuz ve WhatsApp'tan e, link yolladığınız şeye giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben böyle yollamıştım birisine. Şöyle gördüğünüz gibi birinci linke basıyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyorsunuz. Şöyle Trendyol'a geliyor. Kaydete basıyorsunuz. Ardından tekrar giriyorsunuz oraya. Şöyle ikinci linke basıyorum. Şöyle kaydete basıyorum. Mesela diyelim ki arkadaşlar telefonunuzda ikili pencere kullanabiliyorsunuz. Şöyle mesela diyelim ben şöyle göstereyim size. Bölünmüş uygulamaya geç diyor. Şuradan da Trendyol'u seçiyorum. Şuradan çok hızlı bir şekilde mesela dörde basıyorum arkadaşlar. Dördüncü linke bastığımda şöyle direkt kaydete basıyorum. beşe basıyorum. Kaydediyorum. altıya basıyorum. Kaydediyorum. yediye basıyorum. Bir daha kaydediyorum. sekize basıyorum. Bunlar hep benim koleksiyonlarım arkadaşlar. Şöyle koleksiyon oluşturuyorum. Hepsini linkleri bir araya getiriyorum hesaplardan. Sonra böyle paylaşıyorum, kaydediyorum. Şöyle dokuza bir daha basalım.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar linkler bitti. Ardından hesabım kısmına basıyorsunuz. Hesap ayarlarını diyorsunuz. Çıkış yapıyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz. Ardından hesabım diyorsunuz. Giriş yapabil basıyorsunuz. Buradan tekrar üye oluyorsunuz arkadaşlar. İsminizin kısaltması neyse diyelim. İsminiz Ayşe. Ayşe yazıyorsunuz. sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört. Bir sürü öyle açıyorsunuz. Mesela Memo doksan yedi veya doksan sekiz, doksan dokuz öyle gidiyorum. yüz, yüz bir, yüz iki diye. Bir sürü hesap açarak böyle bir sürü açıyorum. Ardından arkadaşlar öyle eğer hesabınızda mesela şöyle yüz iki kaydedilme, yüz kaydedilmeye getirirseniz toplamda her on kaydedilme beş T L veriyorsa yüz kaydedilme elli T L. Üsttekine şuna elli, şuna da elli, şuna da elli, toplamda yüz elli T L'niz oluyor. Benim şu kadar var işte arkadaşlar, toplamda altı yüz T L'm var. Siz de bunu yaparak kazanabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer anlamadığınız bir şey olursa videonun yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize teker teker yardımcı olmaya çalışacağım. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.